Gerçekten önemli bir soru çözeceksin ama iyi okuman gerekiyor. Ne diyor acaba? Hı.
Ya, yaparım ben bunu okumadan ama en yakın buna göre topları senin sayılarını örnekteki gibi yazalım.
Önce soru. Yani var ya. Burayı okuyamadım bunu. Bir atladım burayı.
Yeni sayılarını örnekteki gibi yazalım.
Süper.
En yakın olan yuvarlanma robotlarına üzerine sayılar yazan toplar atlıyor. Toplar en yakın olduğuna
Onluğa.
yuvarlanarak çıkıyor. Buna göre topların yeni sıralarını örnekteki gibi yazalım.
Ha,
Yani
biraz acele mi ettik bunda? Özür dilerim. Şu kelimeyi okurken acele ettik. Doğru anlıyorsun ama.
yeni sayılarını.
Evet. Evet. Sıraları değil, sayılarıymış demek ki. Bu robota bakalım örneğe. 24 girmiş robotun içerisinde girmiş, girmiş, girmiş. Çıktısı en yakın onluğa yuvarlanmış ve 20 olmuş.
Bu çift robotu.
Evet. Lütfen hemen buradan yürüt beni ve ben gidiyorum. Girdim. Azıcık büyüteyim.
Tamam, giriyor çift. Şimdi bakılıyor.
Çıktı. Evet, çabuk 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 çabuk.
40 çıktı.
40. Cenk çıktı doğru. Hemen girdi.
18 çiftisi 20 oluyor çifti.
Girdi. Çıktıya bak.
Çift
Çabuk çabuk çıkıyor.
50 oluyor.
Vay be de oldu. Hemen girdi.
Çiftçiniz 60 oluyor.
Wow, girdi.
Çiftiniz 80 oluyor.
Ve yine başardık ve çok güzel öğrendik.